Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım. Sabahın 6.30 itibariyle karşınızdayım. Sabah 6.30 itibariyle çekiyorum bu videoyu. O yüzden iyi bir, güzel bir beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorum. Lütfen arkadaşlar kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı, altını çiziyorum, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Bu bölümde yeni gelen Wakashimazu'ya bakacağız. Dream Collection. Salinas ise pazartesi günü ayın 11'inde gelecek. Dolayısıyla onu şimdilik inceleyemeyeceğiz. Bir de hafta içi çarşamba günüydü sanırım ya da pazartesi gelen 3 oyuncu vardı. Onların analizini yapacağım. Bir iki de ufak transfer atacağım ve videoyu sonlandıracağım. Haydi bakalım videomuza geçelim. Dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Lütfen şöyle güzel bir like atalım. Haydi iyi seyirler herkese arkadaşlar. Evet, her zaman olduğu gibi öncelikle şu videomuzla başlayalım.
どんなボールでも受け止めてやる。修行の成果を見せてやる。ボールは一つ止める。完 璧な守備を披露してやる。
Kısa bir animasyon Wakashimazu için ama fena değil. Yalnız Salinas'ınki biraz yani şeyin çakması gibi olmuş. Morizaki'nin <laughs> Hit Me Somewhere kurtarışı var ya. Bu arada Wakashimazu kırmızı geliyor. Şey mavi miydi? Salinas. Bakalım şurada tekrar bakıyorum şu an videoda. Evet, mavi geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle yeni gelen bir şey yok. Sadece şu Dream Team Cup var. Ondan ufacık bahsedelim. Burada 12 maç yapıyorsunuz arkadaşlar. Ödüllerde neler var ona bakalım. Görüyorsunuz yani 7 maç yaparsanız totalde 8, 10, 12, 13, 14, 15 dB buradan kazanıyorsunuz. Gol sayısında sadece madalya kazanıyorsunuz online için. Ve burada Tamotsi'yi de Black Ball vesaire de var. Bir de eğer ki girebilirseniz burada sıralamalara buradaki ödüllerden kazanabilirsiniz. Yaptığınız 12 maç sonrası. Ranking kısmında da böyle sıralamanızı görebilirsiniz. Ben henüz maç yapmadım tabi. Yapacak zaman bulur muyum bilmiyorum ama en azından 7 maç yapıp 15 DB almak lazım. Burada da sıralamanıza göre yine DB alacaksınız. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani birinciye de 20 DB veriyor. Çok da böyle ağam şaham bir şey vermiyor açıkçası. Bunu burada belirtmiş olalım. Şimdi onun dışında hemen analizlere başlayalım. Wakashimazu'dan önce şunlar geldi arkadaşlar. 4. adımda bir SSR garanti, 6. adımda bir yeni SSR garanti olacak şekilde.
これが注目選手なんだな。
Evet, şununla başlayalım mesela. Bobank, forvet, orta saha ve defansif orta saha olarak geliyor. Rising Sun oyuncusu 1191 stamina, start break'le 1291 stamina olur kendisi. High ball'u very good, low ball'u normal arkadaşlar. Atak 40k, defans 29k, fizik 46k. Takım skill'i 5 veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız 25 veriyor. Pasifi S geliyor. Penaltı area ve vital area'da ceza sahasının hemen ön kısmında ve iç kısımlarında statları %30 artıyor. Bu da ne demek? İşte atak ne olur? 52k olur. Defans işte 38k olur. Fizik de ne olur o da bayağı uçar, fizik 60k'yı geçer yalnız. Onu belirteyim. S şut, S çalım, S kayma ve S pas kesme ile geliyor Bobank. Bond kısmında 3 veya daha fazla yeşil Rising Sun oyuncu bulunursanız 7 bondu var. Aynı zamanda rakibin orta saha ve defansif orta saha oyuncularının auto intercept atma ihtimalini %20 azaltıyor. Kendisi de %60 ihtimalle auto intercept atıyor. Özellikle ceza alanı içinde ve tabii ki vital area'da olduğu zaman arkadaşlar 8.5 puanı rahat hak eder. Onun dışında tam orta sahada filan biraz zayıf kalır. Onu söyleyeyim. Gelelim Brian Kluivert'a. Forvet ve orta saha olarak oynatabiliyorsunuz. Rising Sun 1251 stamina ile geliyor. Stat Break ile 1351 stamina olur. Kırmızı geliyor. High ball ve low ball'u normal. 44.2k atak, 40k defans, 53k'da fizikle geliyor.
Takım skill'i kırmızı oyunculara 28 veriyor. Pasifi B gelmiş. DM ve DF oyunculara karşı statları %10 artıyor. S çalım, S ver kaç, S pasla geliyor arkadaşlar. Yani DM ve DF oyuncularına karşı forvet oynattığınız zaman özellikle %10 artışla işte ne olur, bu 48K'yı bulur. Bu 44K olur. Bu da arkadaşlar 58K olur totalde. Bond'u yok. Hidden'larda Insight Master var. Matchup'larda bilirseniz statları %20 artıyor. Special Skill Block var. %80 ihtimalle rakibinizin bir tane özel hareketini blokluyorsunuz. Ve bir tane özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var. İstediği drill Izawa drill'i. Bu da 8-8.5 alır arkadaşlar. Bobank hangi drill'i istiyordu onu söylemedik. Bu da Mr. mı? M. Tony diye bir arkadaşın drillini istiyormuş. Ve gelelim Diaz'a. Dahi çocuk Diaz. Arjantin. Rising Sun olarak geliyor. 1242 stamina, forvet ve orta saha oynatabiliyorsunuz. Stat break'le 1342 stamina'ya ulaşıyor. High ball'u normal, low ball'u good arkadaşlar. 50k diyelim atak, 41k defans diyelim, 54k'da fizikle geliyor arkadaşlar. Statları bu açıdan diğerlerinden daha iyi gibi. Tabi diğerlerinin pasifi vesaire devreye girdiğinde geçebiliyor. Takım skilline baktığımızda mavi oyunculara 28 veriyor. Matchup win bonusu var pasif S olarak. Matchup'ı kazandığınızda bir kez olmak üzere %20 artıyor statları. Yani matchup'ı bildiniz abi, bu adamın statı atak 60k, defans 49k, fizik 65k'yı vuruyor arkadaşlar. Bond yok. Hidden olarak Insight Master var. Bir de matchup'ta bildiğiniz zaman statları %5 artıyor. Çalımınız başarılı olduğu zaman 3 kat ileri gidiyorsunuz. Ve bu da özel hareketin bloklanmaya karşı bir tane özel hareketinin koruması var. İstediği drill, Izawa drill arkadaşlar. Diğer ikisinin biraz daha önünde görüyorum Diaz'ı. Ama tabi neticede bir Dream Collection, Dream Fest oyuncu değiller. Buna da 8.5 rahat veririm. Hani diğerleri belki 8'e düşürebilirim. Buna 8.5 verdiğim için. Durum böyle. Gelelim Wakashimazu'ya. Wakashimazu.
これが注目選手なんだな。
Yancıları Robson ve sanırım şöyle göstereyim. Robson'a Auto Intercept daha önce var mıydı bilmiyorum. %50 Auto Intercept gelmiş arkadaşlar. Auto Block vardı zaten. %100. %50 Auto Intercept atmışlar. Daha önce yoktu Auto Intercept'i diye hatırlıyorum Robson'un.
Yani zaten defans statları falan çok yüksekti. Bir de Insight Master var. Bilirseniz statları %30 artıyor. Kendini %30 koruyor. İki tane özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var. Ve Auto Intercept'i de eklemişler. Pierre dirileriyle beraber geliştirebilirsiniz. Blok, kayma ve pas kesmesi yine var. Ve 3 tip oyuncu bulundurduğunuz zaman %28 statları takım skill veriyor, arttırıyor arkadaşlar. Asıl gelelim yeni transfer Wakashimazu'ya ve bunu DC Genzo ile falan da karşılaştıralım bakalım. Şimdi 1299 stamina ile Rising Sun oyuncusu olarak gelen Ken Wakashimazu'yu kırmızı olarak görüyoruz. High ball'u good, low ball'u normal. Save statları, kurtarış statları 45.8K, 46K diyelim adı. Fizik 54.2K. Gayet iyi. 3 tane 3 tip oyuncu bulundurduğunuz zaman takım skill'i 28, Give Everything var. Yani statlarınız daha fazla %10'una kadar artıyor staminanız ne kadar yüksekse. Özellikle ilk iki kurtarışta şunların üzerine %10 ekleyin arkadaşlar. Yani bayağı etkili olur. 553 momentte. Bu arada catch yakalayan bir Wakashimazu olarak geliyor. Yeni kurtarışı var. Fast Run Saving 553 momentte, 542 momentte yumruğu var. Ve 536 momentte yine kurtarış var eski. Catch yakalama kurtarışı. Bond'u yok. Hidden'larda ne var? Özel hareket kullanırken %10 daha stamina harcıyor. Master Catcher yani sakatlayan şutları dahi tutma özelliği var. Ve iki tane özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var. İstediği drill Wakashimazu drill'i, yeni bir drill. Bunu ben de kolaylıkla Rising Sun Japon oyuncuları kullanarak iki veya daha fazla gol atıp gol yemeden kazandığınızda alabiliyorsunuz. Şöyle karşılaştıralım arkadaşlar Wakashimazu'yu Genzo'yla bir karşılaştıralım bakalım. Bir de hadi bu açıkken, hazır buradayken bir tanesi bu olsun karşılaştıracağımızın. Bir tanesi de bu olsun. Şimdi Şimdi tabi Hernandez geride kalıyor. Gerçi Speed'de Genzo önünde ama yani her türlü Wakashimazu'nun gerisinde. Şöyle yaptığımız zaman. Asıl olay şu arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Wakashimazu hepsinde bunun üstünde görünüyor. Bir de tabi Give Everything var. İlk iki kurtarışta statları %10 artıyor. Ama şöyle bir şey var. Hatırlarsanız Genzo'da şöyle yapayım. Genzo'da şöyle bir özellik vardı. Birincisi ceza alanı dışından vurulduğunda hem %20 daha az enerji harcıyor hem de özel hareketinin momenti %10 artıyor arkadaşlar. Bu stat %10 artışından daha iyi bir şey diye düşünüyorum. Bir de non-Japon oyunculara ve non-flying shoot'larda statları ayrıyeten %5 %5 artıyor. Yani yerden vuruşlarda ve non-Japon vuruyorsa %10 artıyor. Hani Japon oyuncular vurduğunda evet Wakashimazu'nun gerisinde diyebiliriz. Ama non-Japonlar vurduğu zaman ve özellikle mesela yerden vuruyorsa Wakashimazu'yu yakalar. Ama tabii ki Wakashimazu'yu biraz daha iyi getirmişler gibi görünüyor şu an için. Onu da belirtelim. Neticede Genzo çıkalı bayağı oldu. Yani 5 ay mı oldu? Öyle bir şey oldu. 4-5 ay oldu. Salinas da iyi gelecektir ama animasyonunu ben beğenmedim. Yani Morizaki'den devşirme olmuş. Wakashimazu da rahat 9.5 şu anki metada alacak bir kaleci. Tabi Genzo ilk çıktığında direkt 10'du ama tabii ki artık daha güçlü forvetler çıktığı için biraz daha puanı 9.5'a indirdik yani. Genzo da hadi 9'a inmiş olsun. Wakashimazu da 9.5 diyebiliriz. Hemen şimdi şu transferlerden atalım. Günlük 10 free transfer. 2152 dB oldu bu arada. 15 dB'de o turnuvadan alsak. Yani hedefim 2300 dB'di ay sonuna kadar ki 2500'ü rahat bulacağız gibi görünüyor. Transfer atmazsam.
行くぞ翼くん。
Ama bondlu oyuncular da gerekiyor açıkçası. Olmazsa SDF transferlerden sonra bondlu oyunculara atmaya başlayacağız. DB kalırsa, erken bulursak, tüm DB'leri harcamak zorunda kalmazsak umuyorum ki. Evet, burada bir şey çıkaramadık. Şimdi şunu atalım. Yani bunu salla gitsin. Bir tane eser.
行くぞ。
Şimdi şuradan belki bir şey çıkar. Bazen çıkarabiliyoruz.
行くぞ翼くん。
Çıkmadı maalesef. 8 taneyi daha atacağım.
絶対に決める。
Yok, bu sefer çıkaramıyoruz. Şimdi şunu atacağım arkadaşlar. Çünkü bunun 22 günü var. Bunun 27 günü var. Yani bunu canlı yayına genelde saklıyorum, atıyorum. Hyuga falan da var şu mesela, bende yok DC. Ama bu canlı yayına yetişmeyeceği için bunu atıyorum arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Canlı yayını da yılbaşından sonra düşünüyorum.
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
Bakalım ne verdi.
チャンスよ。
Sürpriz. Oo, dupe bir Diaz'ımız daha oldu. Çok az vardı ya. Bu kalsın. Bunlar da SSR'lar. Canlı yayına. Şunları atalım. Belki buradan yeni bir şey çıkarabiliriz. Bazen çıkıyor. Nadir de olsa. Dupe aldık. Dupe. Bayağı birikmiş burada da eser kartlar. Hayırdır, Hernandez'den gidiyorsun. Hernandez'den gidiyor resmen. Oyuncuyu atıyorum. Evet. Her biri birer dupe olan oyuncuları da aldık. En sonunda hadi shop'a gelen bir şey var mı ona bakalım. Vardır. Wakashimazu'nun skill'i vardır muhtemelen.
イベントが開催しているわ。
Buraya bakalım. Evet, Kluivert'ın volesi, kayması, intercept'i, Diaz'ın kayması, intercept'i.
Bunlar var yeni gelenler olarak. Bunları tükettim tabi ay başında geldiğinde. Shop da bu şekilde. Videomuzu da burada noktalayalım arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve altını çiziyorum bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.